Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün <laughs> yine sinirimizi bastırmaya çalışarak konuştuğumuz günlerden bir tanesi. Merhaba, çok mutlu görünüyor, konuşamıyorum. Çok mutlu görünüyorum. <laughs> Evet, çok mutluyum çünkü aklımı kaybettim artık. Merhabalar, merhabalar. Bugün maymun oynuyoruz. Bakalım ne yapacağız? Ayakkabıyla başlayabiliriz. Ya da bununla da başlayabiliriz. Sorun değil. Ama ayakkabıyla başlasak daha hoş olabilir. Fakat baktığımda ayakkabıyı da hani fiziksel savunma yapsam takaslardan daha karlı mı çıkarım acaba diye düşünmeden edemiyorum sevgili arkadaşlar. Yani bunun aslında 3. yeteneğini geliştirmek mi daha mantıklıdır acaba? Acaba. Vuralım bakalım. Vuralım bakalım. Sonra devam edelim bakalım. Maymun nereden esti? Vallahi bilmiyorum. Esti işte. Aldık geldik. Allah utandırmasın. Biraz daha takasa girersen keseceğiz ama adam da geldi ya. Tamam. O adamın canının bu kadar fazla olduğuna dikkat etmemiştim. Tamam. İyi de oğlum bu bizi keser la. Difi. Çok güzel. Nasıl oynarım? Aa! Yani adam o kadar da turşu çıkmadı arkadaşlar. Kaplumbağaya gelecek olan var mı? Ah be, eleman 4 oldu. Bizim kaplumbağa yalan olur arkadaşlar. Çıkalım. Base'e gidip geliyorum. Kim ölmüş? Yukarıda solo kill vermiş ADC. Peki. Clint'e Melisa ölmek de herhalde büyük bir başarı olsa gerek. Bunu kim almış? Hayabusa mı geldi çaldı? Kaplumbağaya gir. Kaplumbağaya gir, kaplumbağaya gir. Vur hocam. Yani adam buff'ımızı çalmış. Biz de kaplumbağayı alalım da. Öyle olur mu? Yeteneğimiz dursun da onunla çıkarız. Belki atmayabilirim. Güzel. Buff'ını oyna. Oyna oyna. Benim buff'ımı almış ya. Oyna. Yetenek yok üzerimde ve burası biraz lost gibi ama gayet geç kalınmış bir ulti. Kötü oynanmış bir fight ve satılmış bir oyun.
Duruyor mu ultisi multisi? Duruyor. Biz o zaman neye öldük? Yuzong'un hayvanımsı gücünü öldük demek ki arkadaşlar. Doğru bir karar değildi. İçeride kalamazdım da. Yani içeri girip her şeyi basıp saldırsam geri nasıl çıkacağım? O da ayrı bir vaka. Bir şey diyemiyorum. Devam ediyorum yoluma. Oynayalım bakalım. Ne çıkarsa bahtımıza. Vuralım. Evet, bozulma tırpanı önerdik. Bozulma tırpanıyla başlayacağım. Dizilimim tam olarak böyle mi olur bilmiyorum ama Ayaz'ın yakışacağını düşünüyorum. De farmda öyle bir adam redimi de çalmış. Kim bu ya? Çok güzel, bravo. Bu sefer de bizim çocuk solo kill attı. Oynaması şu an çok zor ya. Vuruyorum ama. Hocam ben fight'e gelemem şu anda. Benim sahiden farm atmam lazım. Hem de bayağı bir farm atmam lazım. Adama iki tane sadece buff verdim yani. Yaz oradan 300 altın oradan düş. 300 altın da bana ver. 2700 2700. Eşitiz aslında. Adam çaldığı bufflarla kapattı orayı.
Darkness is my throne.
Vur bakalım.
Is this your way of admiring?
Okeyim. Aman diyeyim. Tamam. Buff'a döneceğim. Gereksiz kaldığım her yerde ölme ihtimalim çok ama çok yüksek. Buraya Hayabusa bile gelebilir bu arada şu anda ama. Tamam. Bakalım toparlayabileceğimizi düşünüyorum şahsen. Ama gitti yine bulduğu skorunu kesti adam ya. Bir de üste gidiyor. Ona da bir şey yapamıyoruz oradan. Ver fırtınayı. 2K fark var mı? Yok o kadar. Clint'imiz başta bir öldü ama bilmiyorum. Solo kill verdi gibi gördüm. Sanırım solo kill'di ama belki de baskın yemiştir. Bir şey diyemeyeceğim şu anda. Ben de iyi başladım ama maalesef cortlattık çarı sonra. Lunox falan çıkar mı?
The beginning of my journey marks the end of theirs.
Belki hepsi yukarıdadır. Aynen öyle, hepsi yukarıda.
Ters açtı ultiyi. Yakaladı mı? Çok güzel. Bu sefer de oyun bize döndü arkadaşlar. Biz hamlemizi yaptık çok şükür. Çok güzel. Hemen çıkalım. Öne geçmişizdir biraz. Çok iyi. 1100 altın falan öndeyiz. Gerçekten ormanı toparlamanın sihirli yolu ya. Ormanına bakacaksın abi. Gerisi boş iş. Ormanını kes, ondan sonra nereye gidiyorsan git. Ama işte hem düşüyorsan hem orman da kesmiyorsan ondan sonra her şey mahvoluyor. Mahvoluyor resmen. Güzel, toparlamışız oyunu. Şimdi fırtınam bitiyor. Bunu kesene kadar bitmez ama kestiğim anda biter. Fazlasıyla. Kaplumbağa çağırıyor. Hocam Ayaz değil de bir tane canavar avcısı ver. Direkt eritelim bunları. Pençe atmayacağım. Vurma o yüzden. Vur hocam. Allah razı olsun. Devam etmeyelim. Karnından da güzel bir gurultu sesi geldi bu arada. O da ölmüş. Çok iyi. Önce bunu bir alalım. Bunu zaten alacağım. Vur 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 vur. Affetme. Affetme, aradaki fark 2K. Her şeyi aldık elimize de. Bunun işte ultisi varsa bunu kesmek zor olur. Tamam, öldü bu. Gerek bile kalmadı. Birbirlerini kestiler zaten manyaklar. Yukarı iter. Ben ormanlarımı alayım yine. Şuraya girmemiz çok gereksizdi. Yani çünkü Yuzong'un gücü var. Ultiyi de basmış gelmiş yani. Sağa sola bam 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 gidiyor geliyor. Korkudan giremiyorsun da. Girsen belki yine bir şey yapacaksın ama sokmuyor adam seni içeriye. Öyle bir durumda da kaybettik işte yani. Bayağı kötü kaybettik hem de. Hiç gerek yoktu. Bana gölge tutturmuş mu? Tutturmamış da. Bana ne kadar fazla vurdu. Yani bir risk aldım aslında. Başarılı oldum ama az daha güme gidiyormuşum ha. Az daha güme gidiyormuşum. Hasarım iyi ya. Direkt gitsem şu arkadaşı bir kessem.
Güzel. Hemen ormanıma dönüyorum. Maymuncu arkadaşlar. Hadi bakalım. Yukarı var ya, ne güzel koridor oldu ya. Oraya oynamak isterdim yani. Herhangi birinin yerinde olmak isterdim. Bir o kesiyor, bir o kesiyor. Bir o kesiyor, bir o kesiyor. Çok iyi koridor. Maşallah, elinize sağlık. Şimdi gerçekten bir tane Ayaz koyabilirim. Ya koyacaksan koy artık sen de yani. Yapabilirim, edebilirim, yapabilirim, edebilirim. Ama şimdi full hasar da yok eder gider bunları ya. O da ayrı bir senaryo. Buff'ım varken niye fight atıyorsunuz ya? Niye fight atıyorsunuz abi? Ben oraya buff'ımı bırakıp gelmek zorunda mıyım? Ne olacağı belli bile olmayan bir yere. Keşke çıksaydın Diff'i. Nasıl gireyim ki oraya? Adamın her şeyi duruyor. Nasıl gideyim? Oy! Ya ne diyorsun ya? Aldı. Dönüp seni de keser. Ya şimdi ben bu Kagura'yla Lucas'a açsam ağzımı, yumsam gözümü haksız mıyım ya? Arkadaş şunu dodge'layacak diye bastık. Böyle başımıza gelene bak ya. Tamam neyse. Neyse alması da iyi oldu ya. Kısa bir olacaktı yoksa. Kısa olmaya doğru emin adımlarla ilerliyorduk yani. Tamam 40'a kadar bunu çok rahat kestik sayıyorum. Çok güzel. Yapma ya. Şu pislik çarı işte tam savaşçımızı almışız. Mesafe korumasına gerek bile yok ya. Yanına yanaşıp da hasar atamıyorsun ki çarı. Allah'tan Clint vuruyordu. Yani <clears throat> diyecek bir şey yok. Çıkmalıydık. İlk başta kurtulduğumda. Yani o ulti atarken yanında sadece hasar böleyim de adamlar ölmesin diye duruyorum ama. Tam istediğim şey olmuyor. Güzel. Ayaz'ı gerçekten yapsam mı? Ayaz yapmasam ne koyuyorlar buraya? Ulu Ejder Mızrağı. Atlantis. Evet olabilir. Atlantis olur. Ya da direkt altın asa falan. Atlantis olur ya. Olur olur, Atlantis olur. Kardeş hakkın gibi yani alabilirsin ama kimde kalırsa. Tamam, sıkıntı yok.
Güzel.
No more
Devam etmeyeceğim tabii ki oraya. Onu da alırsan sana bu oyunu kazandırmam, haberin olsun. Hiç sevmem. Abartma. Vur. Patlamaya hazır bomba gibiyim. Bakmayın böyle sakin sakin konuştuğuma. Harbiden kavga ederiz yani. Olan MMR'ınız olur. Yazık olur. Ben buradan ilerleyeceğim. Görüş de var zaten. Hayabusa işte ama bu senaryoda kesemeyiz ya. Ha, Melisa'ya bak.
I will break everything they cherish.
Tatlı la. Hayabusa bekliyor ya. Yaklaş bakayım. Doğa rüzgarın var mı? Yok. Oha ya. İşte hasım pençeyi arkadaşlar. Atlantis eksikliği ya. Adama vuruyorum, adam can dolduruyor. Adamın canı inmedi ki aşağı. Normalde silerim şu hasarla, şu dizilimle yani. Ama adam hasım pençesi sayesinde çok rahat hasarımı absorbe edecek kadar neredeyse can doldurabildi yani. Gatot'ta yansıma falan var mı? Bir de ya Gatot'ta yansıma var, düşünün yani. Ne hasar yedi acaba, ne yaptı? Sorun değil. Lord'da falanlar mı? Yok değiller. Benim yavru uyandı yine. Atlantis bitince bunu çok daha rahat keserim. Şimdi KOT'ye deniyor. Döndü.
The legend stays true.
Umarım son item doğa rüzgarı falan yapmaz. Git oraya başka bir şey koy kardeş. Atlantis falan at. Yakışır sana. Lucas'ı kestiler Hayabusa karşılığında. Yani fena takas değil. Eğer takassa yani orası. Ulan var ya şimdi ulti şey taşlaştır olacak, bunları parçalayacaksın da. Neyse. Gücümüz yetmiyor.
Is this your way of admiring?
Gücümüz yetmiyor. Onlar bekliyorlar orada. Arkada her tarafta büyük ihtimal adamları var onun. Bir yerden açılmamızı bekliyorlar.
They demand a warrior, but a king is what they get.
Evet, hayırlısı orada. Aga ben buna çöküyorum. Allah utandırmasın. Allah'ım ya Rabbim ya Resul Allah'ım ya Rabbim. Başlayacağım şimdi Lord'una da.
Not the best I've seen.
Atlıyorum ya. Ölüyorsak da şerefimizle öldük Allah aşkına. Ölmedik lan.
I respect your spirit.
Ne oluyor benim yavruya ya? Abi Yuzong ya buradaysa?
Turned out my place was never among the clouds.
Değilmiş, tamam. Bitti oyun büyük ihtimalle. Hadi hadi bitti, çocuk <laughs> ağlıyor. Hadi gitmem lazım. Ne oldu lan?
Vur bakayım. Ne yapacaksın? İyi. Of.
Victory!
Bir kez daha şunu kanıtlamış oldum kendime ki. Kanıtlanmış bilgi artık. Tanksız oyuna giremez. Yemin ederim girilmez. 3 tane global bir olun. ADC alın, ormancı alın, büyücü alın. Rakibin tankı sizin tankınızdan daha iyiyse kazanma şansınız yok. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Tanksız oynanmıyor. Videoyu izleyip beni takip edip bugün takımına geldiğimi bilen ve takımımda tank oynayan size söylüyorum. Oyunu silin oğlum. Hepiniz oyunu silin. Ben gidiyorum. Nasıl ağlıyor benim canım, dur. Evet, bir elde Leomord oynayacağım. Maymunla bu fikirde değildim ama niye aldım bilmiyorum. Da Leomord'la video çekmek işi kolay. Bunları tokatlarım ben Leomord'la. Hiç merak etmeyin. Hatta var ya <clears throat> Gökkıran'la başlayacağım. Ver direkt Gökkıran'ı. Zaten <laughs> önermişim bu arada. Bulmuşum kendime göre bir item. Abanacağım arkadaşlar. Bu oyun ne kadar hızlı biterse o kadar işime gelir.
How's my exhaust taste?
Eski... Üzgünüm. Mobile Legends'ta yeni bir tarih. Bir süredir açılmıştı zaten ama artık bunu kabullenmek lazım ki oyuna yeni başlayan çok büyük bir kitle en az 1-2 seneye oyunu anca öğrenirler. Ve o süreye kadar bizim canımızı okuyacaklar.
This is peak performance.
Gelmeye çalışacağım. Pençe atmıyorum çünkü birazdan gerçekleşecek olan fight'ta çok kan akacak.
Launch attack!
Watch the paint.
Vur, kaplumbağaya geçiyorum. Şey, kaplumbağa diyorum, buff'ımı alacağım. Aslında ayakkabıyı direkt yapmamız lazım ama gökkıran bitsin ondan sonra yapayım ya.
Watch the paint.
Şu item bitsin ki skor toplarsak direkt işimize yarayacak bir alım buluruz kendimize.
Ult is not ready. Battle spell.
You're 10 years too early to be my rival.
Lord'a gir. Vur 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 vur.
How's my exhaust taste?
Güzel. Tamam, bunu alırız. 5K kaldı zaten. Şöyle yapalım. Pençe atmasam. Güzel iş.
Marvelous engineering.
Ayakkabıyı hemen büyü direnci ver.
Dust.
Ve hatta oraya da oyna. Üzgünüm.
Slain an enemy.
There's no salvaging that wreck.
Çık geriye. Tekrardan oraya girmek mantıklı mı bilmiyorum.
These specs will do it.
Yemeseydik o stun'ı. Kesmiştik ama. Konuşacak bir şey yok. Devam. Bir tane de avcı darbesi yapacağım. Ondan sonra ikinci baltaya geçeceğim. İkinci balta epey geç kaldı farkındayım ama. Bir hasar üzerine yoğunlaştık. Şu anda bunu bozmayalım. Aşağı geçmeyeceğim çünkü oyunda şu anda aşağı götürmek istiyorum. Burada buff var. Bir daha buraya geri dönemem. <clears throat> Ayakkabı bitti değil mi? Bitti, tamam. Dikenli şeye, avcı darbesine başlıyoruz. Pençeyi atalım. Zarar yok. 2500, 3K'lık bir Nathan var. Evet, bu oyunda Atlantis kargası da yapılacak. İkinci baltadan önce 3. item oldu arkadaşlar. Tam bu dizilim oldu. Ayakkabı hariç 3. item.
Born to ride.
Ne yazık ki o da lazım. Hem de Flör'ün falan var. Hem de bu adamın...
You're 10 years too early to be my rival.
Tam kaplumbağa yukarıda. Çık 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 çık, uğraşmaya değmez, çık. Gel buraya. Kaplumbağa var. Şu orman duruyorsa bunu alalım. <clears throat>
Whether on the track or the battlefield, speed is king.
Buraya geldi adam, dümdüz buraya gelecek büyük ihtimalle. W'sunu hatalı attı bu arada.
Coming through!
Tamam. Öldü mü? Öldü. Ulti geliyor.
Left in the dust.
Şuradan Dyrroth çıkabilir. Easy peasy skor ya. Kaplumbağa gireceğiz. Pençe yok ama sorun teşkil edecek gibi durmuyor. Yetişir ya da yetişir yetişir. Tamam, siz kesmeyin abi bunu. Güzel. Şu ultiyi bir atalım.
With this much torque, I'll drag finish line if I have to.
Hızlı bir keselim arkadaşlar. Kes kes kes. Zaten aşağı doğru uzun bir süre orman keseceğim şu anda. Devam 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 devam. Hızlı farm lazım. Çok hızlı farm atmamız lazım.
Style and performance, nothing tops my cruiser.
Ulti yok. Ulti yok Yiğit. Ulti 8 saniye. Kalidi kesti yukarıda Dyrroth.
This is peak performance.
Avcı bitti. Yiğit hepsine oynarsan hepsini keserim.
Is under attack.
<laughs> Ulan var ya biliyordum ama niyeyse bir elimi çekip ondan diğer hareketi yapamadım ya. <laughs>
Really sorry.
İlk başta W'ye dokunmuştum. Elimi ondan çekeyim çekeyim derken attım yanlışlıkla. Vallahi güme gittik. Resmen pozisyonun katiliyiz ya. Tamam, burayı açıyorum. Aç burayı. Çok güzel. Melisa da aşağıya açtı burada.
This much torque.
Toparladık oyunu.
The finish line if I
Öndeyiz.
Launch attack.
Ben de Kalit buradan geliyor sanıyorum. Adam ölmüş ya neredeyse. Ben çıkar.
No salvaging that wreck.
Buff kesip ondan sonra direkt kaplumbağaya gireceğim. Direkt kaplumbağa. 7 dakika kaç K farm var? 5.5, tamam, güzel, fena değil. İdare eder bizi. O ölür zaten. Yetenek gelecek. Onunla da burayı alacağım.
Whether on the track or the battlefield, speed is king.
I'm really sorry. Take down the Lord. Ult is ready.
These specs will do.
Triple kill. Maniac.
Penta geliyor mu? Hayırlı işler.
No salvaging.
Ha, şurayı keselim arkadaşlar. Vallahi bugün o kadar ızdırap çektim ki yani. Şu gerçekten ödül gibi oldu. Çok teşekkür ediyorum ya. Sahiden çok teşekkürler. Kendime teşekkür ederim de neyse, Diffie sana da teşekkürler.
How's my exhaust taste?
Ölme ihtimalim çok yüksek. Tamam. Kim ölmüş? Melisa'yı kesmişler. Şimdi ikinci balta arkadaşlar. Şu itemle bir işim yok. O itemden yola çıkacağım hiçbir kombinasyonum yok.
Perhaps some
Kafamdaki dizilimde yani. Vallahi mavi de lazım ama hızlıca inip şu aşağıdan buff keselim. Buff'tan sonra yolumuza gidelim. Hatta ultiyi de atabilirim. Buff duruyor mu acaba rakibin buff'ı ya? İyi de biz aşağıdan gitsek de bir şey çıkartamayız ki. Diffie'de gerçi yetenek varsa çıkar mı çıkar. Da işte burası alındı mı alınmadı mı onu bilmiyoruz ki.
marvelous engineering.
Alınmamış, çok iyi. Ultim geldi. Life gerçekten tank lazım. Tank lazım, tank lazım, tank lazım. Ve sizinle beraber oynayacak. Daha doğrusu siz onunla beraber oynayacaksınız. Life arkandayım oğlum.
With this much torque, I'll drag this team to the finish line if I have to.
Sen oyununu oyna, ben seninleyim. Şu ortaya bu kadar darlamasanız. İyi günler. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tanklar, bahsettiklerim. Oyunu silin.